Evet arkadaşlar, size bugün bir dip ombre çekeceğim. Dip ombreyi e, soruyorsunuz nasıl yapılıyor diye. Bu uçtaki saçlar yanmadan hem geçişleri muntazam olacak hem ombremizi yenileyeceğiz. Biraz dibe yakın yapıyoruz. Bu uzunluğa gelince yeniliyoruz. Tabii kişinin tercihine kalmış. Göstereceğim size şimdi. Şimdi az önce bütün olarak gördüğünüzde bu saçın ombreye ihtiyacı yok gibi görünüyordu. Fakat ayırdığımızda hani e, bayağı büyük bir kısmının, şöyle göstereyim. Hani şuraya kadar kısmının artık ombresinin gittiğini görüyoruz şurada. E, bunu paketlerken ne yapacağız? Kopmasın, yanmasın. E, sonrasında geçişler muntazam olsun. Ha bir de e, şeyi söyleyeceğim arkadaşlar. Ombre falan yapacağınız zaman saçı mutlaka kesimini önce yapın. Neden? Çünkü ombre paketleme sisteminde e, paketliyorsunuz. Ne oluyor? Aşağıya doğru hep saç açılarak geliyor. Ama ombreyi yapıp da kestiğiniz zaman en güzel sarılar kesilir gider. Ben şimdi kuru bir kesim yaptım. En fazla yarım santim, işte birkaç milim düzelteceğim yerler çıkar. Onun dışında e, çok büyük bir kaybım olmayacak. Sadece düzelteceğim. Kesimimi yaptım. E, ombreden önce mutlaka kesiminizi yapın. Bunu unutmayın. E, açıcımı da arkadaşlar hazırladım. E, mor ve ma- mavi açıcıyı karıştırdım. Çünkü beyaz gibi olsun istemiyor. Hani bebek sarısı olsun dedi. O yüzden mor da attım. Mor biraz daha biliyorsunuz o platin görünümünü azaltıyor. otuz ve kırkı karıştırdık ama e, otuz ağırlıklı, kırktan çok azalttık. E, size otuz kullanmanızı tavsiye ederim. Hani açıcınızın e, şeyini bilmiyorum tabii. Açıcınızın gücü de önemli. yedi mi açıyor, dokuz mu açıyor? Benimki dokuz açıyor. H kullanıyorum biliyorsunuz. Ee, bir de oksidan mesela, onu da hep söylüyorum. Bazı oksidanlarla otuz çok yavaş kalır. O zaman otuz kırk eşit kullanabilirsiniz volüm olarak. Şimdi e, ombrede arkadaşlar arkada saç az da olsa hani çok kalın almayın. Daha güzel, daha şık olur yaptığınız işler. E, şu şekilde e, krepinizi baştan böyle şöyle şöyle tıkamayın. Yavaşça kibar hareketlerle götürün. Saçı istediğiniz kadar bırakabilirsiniz. Bakın saç ayrıldı zaten. Şimdi bunu bıraktım. İki parçada yaparsanız ombreniz daha sağlıklı, daha güzel olur, daha şık durur. Hani hepsini tek hamlede de yapardım ama bu kadar güzel böyle çizgiler şeyler oluşmazdı. Müşteriler, e, arkadaşlar şey yapıyor. Aşağıda olsun diyor. Sonra aşağıda yaptığınızda çok mu aşağıda oldu der. Çünkü o onu hayal edemez. Bunu siz bileceksiniz. Çok aşağıda yapmayın. Çok aşağıda olan ombreler, hep söylüyorum, sanki şey gibi olur. Boyası uzamış da aşağıya inmiş bir saç gibi durur. Şurayı tut kızım.
Burada da şu fırçanın yanıyla şöyle şöyle arkadaşlar, e, dümdüz yapmayın. Dümdüz yaparsanız taradığınızda düz bir bant gibi şey olur. Bakın şimdi sürüyorum koyu gördüğüm yere kadar ama her zaman yoğunluğu buraya sürün. Burada açıcı daha fazla olacak. Aşağı doğru hafifleyerek gelin. Hafif hafif. Şimdi mesela şurada kullanacağım biraz ama bazı yerlerde şöyle sarıya geldiğimde sürmeyeceğim bile. O zaman koyu kalmaz mı diye soracaksınız. E, baktınız burası istediğiniz aşamaya artık yaklaştı olmak üzere, hemen bunları bir karıştıracaksınız. O zaman dengelenecek. Hem de buradaki saçlar yıpranıp kopup kırılmamış olacak. Şöyle şöyle yapmayı da unutmayın. Aralarına girsin, altları açıcısız kalmasın. Bakın bunları biraz ayrıştırdım. Bunu şimdi o dipteki saçlar, e, istediğim ayara doğru geldiğinde sadece fırçayla bir karıştıracağım. Ekstra açıcı sürmenize bile gerek yok. O üstündeki kirli sarısı gider, net temiz bir sarıya çıkar. Gördüğünüz gibi. Krepeyi buradan arkadaşlar şey çok sımsıkı tutuyor bazı arkadaşlar. Gitmiyor saç. Ya da böyle yapıyor. Burada sıkıştırmaya başlıyor. Burada sıkıştırırsan dibe yanaşamazsın. Orada saç tıkanır kalır, habire debelenirsin. O yüzden ittiriyorsunuz, dipte sıkıyorsunuz. Şöyle ittiriyorsunuz dipte. Burayı da biraz daha sıyırmak istediğinizde çok sıkı tutmayın böyle. Biraz gevşek tutun ki saç kaçabilsin elinizden. Bu şekilde. Bu arada arkadaşlar müşterilerim ombre yapmayı öğrendi. Ben çekim yaparken kaş almayı öğrendi, düzeltmeyi öğrendi. <laughs> Onlar da bu arada eğitim alıyorlar. Şimdi kağıda koyduğunuzda görüyorsunuzdur zaten şeyi, koyu yeri. Bakın burada mesela daha şeye denk geldi. Açıkları şuraya hiç sürmeyeceğim. Şurada hafif koyu gibi görüyorum, onu alıyorum. Ne yapıyorum? Yine aşağıya doğru az sürüyorum. Hani süreceğim yere de. Çok değil. Çünkü neden? Burası kalın bir saç. Saçın sağlıklı olduğu bir noktadır dibe doğru. Buradaki saç daha kuru, daha ince, daha önce bir işleme maruz kalmış. Buraya hafif sürün ki burası olana kadar buralar yıpranmasın. Esneme olur, incelme olur. Onları yaşamamak için. Hani zaten e, kullandığınız malzemeden çok, işte e, malzeme önemli olduğu kadar, öyle diyeyim, kullandığınız volümler önemli olduğu kadar en çok sürüş şeyiniz önemli arkadaşlar. Neyi nereye ne kadar sürdüğünüz çok önemli. Sürerken e, istediğiniz iyi açıcıyı kullanın, istediğiniz koruyucuyu kullanın. Sürerken onlara dikkat etmezseniz, aynı açıcıyı hem uca hem dibe eşit sürerseniz sizin dipleriniz açılana kadar saçın uçlarında kopmalar, böyle lastikleşmeler başlar ve ne olduğunu anlamazsınız bile, saç mahvolur yani. Onlara dikkat edin. Mesela altta ikiye ayırdım ya, şimdi baktım geniş bir alan burası, üçe ayırıyorum. Böyle gidiyorum. O üçü de ikiye üçe ayırarak gidiyorum. Hani şu krepelerin güzel olması için biraz ayırıyorum, bölüyorum. Çok kalın bir bant gibi de almıyorum.
Çünkü çizgileriniz güzel durmaz bu sefer. Böyle çok şık duracak. Bitince göreceksiniz zaten. Şöyle şöyle. Bak dipte itiyorum hep görüyorsanız. Görüyor, görünüyor zaten yapılacak alan. Şimdi arkadaşlar ben paketlemeyi bitirdim. Şöyle göstereyim. Şimdi arkada paketlediğim yerlerin dipleri istediğim kadar açıldı. Çok beyaz olsun istemiyoruz. Hani bebek sarısı olacak ya. Şimdi açıp paketleri şu şekilde uçlarına çektik. Şimdi beş dakikada bunlar zaten o kirli sarıyı kusacak. Ondan sonra akıtacağız. Hani uçlar hem zarar görmemiş olacak hem de öyle pis bir sarı gibi kalmayacak. Arkadaşlar e, yoğunluk oldu. Ben e, videoyu çekiyordum açıkçası. Şeyde unuttum cilayı. E, bunlarla hazırladım. E, yirmi volümle cila hazırlamayı biliyorsunuz artık diğer videolarımda da izlediğiniz gibi. E, saçın ne yazık ki görüntüsünü almadım. Fotoğrafını aldım. Fotoğrafını koyacağım. Sonucu göreceksiniz orada. Yani e, iş yerinde yoğunluk olunca arkadaşlar oradan oraya oradan oraya koştururken unutuyoruz bazen. Ee, önemli olan zaten paketlemesiydi. Paketlemeyi gördünüz. Ne olursa e, ne oluru anlattım. Ve cilasını da gösterdim. Bir de sonucunu da e, video çekmeyi unuttuk. Fotoğraf olarak paylaşacağım sizinle.
Jimmy on the track, so you know it's lit. Track, so you know it's lit.
Fly, bubble boy, fly, bubble boy, fly, bubble boy.